Pamuk Prenses genç ve güzeldir. Üvey annesi kötü kraliçenin kıskançlığa kapılmasının nedeni budur. Çünkü ne pahasına olursa olsun ülkenin en güzel kadını olmak istemektedir. Ama üvey kızı yüzünden bu gerçekleşmez. Sihirli aynada bunu düzenli olarak bildirir. Pamuk Prenses'in kraliçeyle hayatı bu nedenle giderek çekilmez hale gelir. Bir gün cesaretini toplayıp kaçar. Yolu onu ormanın derinliklerine götürür ve sonunda bir evle karşılaşır ve orada saklanır. Ancak bilmediği şey yedi cücenin burada yaşadığıdır. Film, üvey annesi olan kötü kalpli kraliçeye karşı yedi cüceyle birlikte mücadele veren Pamuk Prenses'in hikayesini anlatıyor. Aydoğan, hayatı boyunca hiç çalışmamış, bilgisayar tutkunu olan genç bir adamdır. Annesinin baskısıyla bir alışveriş merkezinde güvenlik görevlisi olarak çalışmaya başlayan Aydoğan, yılbaşı gecesi mesaiye kaldığında kendisini hayatının en büyük macerasının içerisinde bulur. Hayranı olduğu oyun yayıncısı olan bir kadın ve bir influencer ekibi yeni bir içerik çekmek için gece alışveriş merkezine sızmıştır. Ancak alışveriş merkezindeki tek yabancılar onlar değildir. Bir grup hırsız da soygun için içeri girmişlerdir. Film, annesinin baskısıyla bir alışveriş merkezinde güvenlik görevlisi olarak işe başlayan genç bir adamın hikayesini konu ediyor. Paddington, sevgili Lucky teyzesinin emekli ayılar evinden kaybolduğunu duyunca Brown ailesiyle beraber onu aramak için Peru'nun vahşi doğasına doğru yola çıkar. Ellerindeki tek ipucu gizemli haritada işaretlenmiş bir noktadır. Gizemi çözmeye kararlı olan Paddington, teyzesini bulmak için Amazon yağmur ormanları boyunca heyecan verici bir arayışa atılır. Bu arayış onu dünyanın en efsanevi hazinelerinden birine doğru sürükleyecektir. Film, Ayı Paddington'ın Lucky teyzesinin emekli ayılar evinden kaybolduğunu duyunca Brown ailesiyle beraber onu aramak için Peru'ya gitmesini anlatıyor. Serinin ikinci filmi olan Yüzüklerin Efendisi İki Kule'de farklı yollara gitmek zorunda kalarak dağılan Yüzük Kardeşliği üyelerinin yaşadıklarını anlatırken Sauron'un en büyük ittifakı olan Saruman'ın ordularına karşı verilen savaşı konu ediniyor. Sauron'un orduları büyüdükçe büyümektedirler. Frodo ve onun can dostu Sam korku dolu bir yolculuğun göbeğinde korkunç Mordor'a adım adım yaklaşmaktadırlar. Tek yüzük yok edilmelidir ve iyilik bunun için savaşmaya hazırdır. Arka planda ise insan, elf ve cüce orduları karanlık güçlerin karşısında tüm eski düşmanlıklarına rağmen bir araya gelmişlerdir. Hepsi birden küçücük bir hobbitin eline ve onun yeteneklerine bakmaktadırlar. Orta dünyanın kaderi belli olmak üzeredir. Ancak tek yüzüğü sahiplenmek kimi zaman taşıyanına daha cazip gelebilir. Film, tek yüzüğün yok edilmesi için verilen mücadeleyi konu ediyor. İstanbul'da yaşayan otuzlu yaşlardaki Asil yazılım sektöründe çalışmaktadır.
Eşi Deniz ve kuzeni Efsun ile birlikte dedesinden miras kalan köy evine giden Asil, bu tatilde karanlık bir geçmişle yüzleşecektir. Asil'in atalarının işlediği bir günahın laneti onları beklemektedir. Asil ve ailesi içine düştükleri kabustan kurtulmanın bir yolunu bulmak zorundadır. Film, tatil için gittikleri yerde kendilerini beklenmedik olaylar içinde bulan Asil ve ailesinin hikayesini konu ediyor. Kariyer hayatına modellik yaparak başlayan Lee olarak bilinen Elizabeth Miller, zirveye ulaştıktan bir süre sonra mesleğinden sıkıldığını fark eder. Man Ray ile işbirliği yapan Miller, ondan moda fotoğrafçılığı öğrenir ve çalışmaya başlar. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın başladığında Miller, Vogue için bir gazeteci ve fotoğrafçı olarak çalışıp savaşın dehşetini kayıt altına alır. Film, İkinci Dünya Savaşı sırasında savaş muhabirliği yapan fotoğrafçı ve model Lee Miller'ın sıra dışı yolculuğunu konu ediyor. otuz beş yaşında olmasına rağmen sekiz yaşındaki bir çocuğun zihnine sahip olan Adil, annesi Rayhan Ana'nın şefkatli kanatları altında yaşamını sürdürür. Annesinin sen cennetliksin sözleriyle büyüyen Adil, cennete annesiyle birlikte gitmek ister. Duyduğu bir rivayetin peşine düşen Adil, annesini Mekke'ye yaya olarak götürürse onu da cennete götürebileceğine inanarak bu imkansız görünen yolculuğa çıkar. Film, annesini yaya olarak Mekke'ye götürmeye çalışan Adil'in hikayesini anlatıyor.